Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hile ve Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar, bu Hile Brawl Stars hile yapacağım şimdi. Frank. El Primo almayacağım. El Primo. Arkadaşlar, biz bunu direkt öldüreceğiz. Arkadaşlar hileyim ben gerçekten.
Ölüyorum sandım.
Hesap filan aldım. Annem bu arada hesap alırken hesap çaldım. Yanlışlıkla. Yani o hesapla oynuyoruz. Arkadaşlar hileyim demiştim ben.
Hadi be. Hileyim ama güzel hileymiş. Bak arkadaşlar. Şu an benim izlediğim de hile bu. Hile olarak kostüm almış. Buna değil. Ne? Evet arkadaşlar, şaşırdığınız hileyim ben.
Görüyorum.
Anne ben hileyim gerçekten ama.
Nasıl?
Bildiğin hileyim ben.
Hile falan değilsin. Sen gerçek benim bir çocuğumsun.
Anne yok, oyunda.
Ha, evet. Abone ol çınar açmış dedim anneanneme.
Video çekiyorum şu an ya. Sessiz olsanız. Arkadaşlar şurada hile bu arada. Bir sürü hile var ya oyunda. Ben bile hileyim.
Böyle atayım.
Sıla ablam da abone olsun ha. Kaç kişi izlemeye başladı arkadaşlar. Şuraya bakın be. 1000 kişi ulaştık. Çünkü biz haberdeyiz. Habere geçeceğim biraz.